Anam. Anam.
Binaya girmiş. O kavga mı var?
Oğlum yok, kavga yok. Kızın biri yere düşmüş. Ne oldu?
Oo, nasıl bağırıyorlar?
O da Mecidiye taksi durağı de. Kamil Ocak taksi durağı de. Ne olmuş? Bir şey mi yaptı? Bıçakladılar falan diye şey yaptı da ben yerde de hiç kanman da yok.
Reis alkolü fazla içmiş o.
Bıçaklandım diyor kardeş. Ben tahmin ettim.
Allah Allah, kim bıçaklamış lan?
Aa.
Çocuk bıçaklandım diyor. Allah Allah.
Kaç küçük mü çocuk? Kız küçük mü?
Ya çocuk yani kardeş maksimum küfür ediyor.
Göz, göz ucuyla.
Kardeş yok, ambulansa gerek yok diyor kız ya, uzaklaşalım.
Polis gibi bir yorum yap orada hemen.
Annem babam da engelli diyor. Yürüme engelli diyor ya.